Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Türkiye'nin Hollanda'yı 4-2 yendiği maçın yankıları halen sürüyor. Hollanda Kamu Yayın Kuruluşu NOS, "Portakallar, yaşlı Burak Yılmaz'ın fark yarattığı Türkiye'de rezil oldu" başlığıyla paylaştığı haberde, Ay Yıldızlı ekibin Hollanda'ya 4-2'lik skorla utanç verici bir mağlubiyet yaşattığını yazdı. Haberde, Şenol Güneş yönetiminde Türkiye'nin yeni bir takım oluşturduğu ve 3 gol atan 35 yaşındaki Burak Yılmaz'ın iki takım arasında fark yarattığı belirtildi. Algemeen Dagblad gazetesi, "Portakallar, Türkiye'de yenilerek Dünya Kupası elemelerine dramatik bir şekilde başlıyor" başlığını atarak, Frank de Boer idaresindeki milli takımın Türkiye'ye 4-2 mağlup olduğunu aktardı. Haberde, A Milli Futbol Takımı Kaptanı Burak Yılmaz'ın attığı 3 golle İstanbul'da Hollanda'nın kabusu olduğu dile getirildi. Yeni lider Georginio Wijnaldum, Türkiye'de portakalları ileri taşıyamadı başlığını atan NRC gazetesi ise, Hollanda milli takımının 2022 Dünya Kupası Avrupa elemelerine Türkiye'den aldığı acı bir mağlubiyette başladığını, sakat olan Virgil van Dijk'ın yokluğunda bir lider arandığını vurguladı. Kicker dergisinde yer alan haberde, İstanbul'daki Dünya Kupası eleme maçında sansasyonel bir başlangıç ifadesi kullanılarak, Burak Yılmaz'ın attığı 3 golle maça damga vurduğu ve Hollanda'nın Türkiye'de kötü bir başlangıç yaptığı dile getirildi. Haberde, son derece etkili bir performans sergileyen Türkiye'nin, Dünya Kupası Avrupa elemelerine G grubunda 4-2'lik Hollanda galibiyetiyle başladığı kaydedildi. RTL'de internet sitesi, "Türkiye, Hollanda'yı parçaladı" başlığını kullanarak, 3 kez dünya ikincisi olan Hollanda'nın İstanbul'da Burak Yılmaz'ın 3 golünü engelleyemediği ve Türkiye'ye sürpriz şekilde 4-2 yenildiği belirtildi. Haberde, 2018 Dünya Kupası'nı kaçıran Hollanda milli takımının Katar yolunda kötü bir başlangıç yaptığına işaret edildi. Fransız spor gazetesi L'Equipe, A Milli Futbol Takımı'nın galibiyetini okuyucularına, "Türkiye, Hollanda'yı Burak Yılmaz'ın golleri sayesinde yendi" başlığıyla duyurdu. Gazetenin haberinde, Fransa'nın Lille takımında forma giyen Burak Yılmaz'ın başarılı performans sergilediği vurgulanarak, Burak Yılmaz hat-trick yaptı ve Türkiye'nin Hollanda karşısındaki başarısına büyük katkı sağladı. Türkler, güçlü savunması ve tehlikeli karşı ataklarıyla Hollanda'ya mükemmel bir darbe vurdu değerlendirmesi yapıldı. İsveç'in önde gelen gazetesi Aftonbladet, Hollanda'dan kabus gibi başlangıç başlığını kullanırken, Georginio Wijnaldum'un, yenilgiden dolayı kendimizi suçlamalıyız cümlelerine yer verdi.
Gazete, 1980 Avrupa Şampiyonası'nda Batı Almanya'dan Klaus Allofs'un Hollanda'ya karşı 3 gol attığını hatırlatıp, Burak Yılmaz'ın 41 yıl sonra Portakallara bir maçta 3 gol atan ilk futbolcu olarak tarihe geçtiğini vurguladı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.